Lan Bilo!
Aha!
Ne yapıyorsun kümesimde?
Tavuk yumurtlamıştır da teze mi bayat mı diye bakayım.
Ye oğlum ye, senden yumurta esirgen mi var hıyar?
Yaşa ağa! Öyle mi?
Senden canımı bile esirgemem oğlum. Hem bak, sana ne getirmiş ha!
O ne?
Cano'nun yazması, sana yollamış. Seni zampara seni! <laughs> Demek kızın kalbini çaldın ha, namussuz! Sana varmak istiyor.
Deme ağam! Bana varacak ha?
Varacak ama sonrası biraz karışık. Önce intikamını alsın diyor.
Vay başıma! Babasını öldürmemi mi istiyor?
Evet. Benim erim erkek olmalı, kanını yerde koymamalı. Bunu yapmazsa gördüğüm yerde yüzüne tükürürüm dedi. Puh!